Evet. Nereye gidiyoruz?
Bir ülkeye gidiyoruz. Ee, nereye? Buldum. Amerika'ya gidiyoruz. New York'a. Woo! Hadi gaza bakalım baba.
Gidiyoruz. Evet, işte geldik. New York.
Vay be. Uuu, şu özgürlük heykeline bak. Evet, süper. Bırakıyorum buraya.
Bıraktım buraya, tamam.
Evet. Gezelim bakalım nasıl bir yermiş.
Aa, Ali? Ne yapıyorsun burada? Evet. Merhaba Zeynep.
Affedersiniz. E, bebeklerim zıpladı. Olsun. Vay. Burası ne kadar da harika bir yer. Vay be. Gerçekten de Amerika'ya geldik. Vay be. Ve Amerika kokusu alıyorum. Vay be.
Ben küçükken de New York'a gitmiştim. bin dokuz yüz seksenden falan.
Oo. Vay be. Ne güzel de bir şehir.
Evet. Amerika'da herkes İngilizce konuşuyor.
Evet. Ben de küçükken İngilizce öğrenmiştim. Wow, this is good. Oh yeah, this is good.
Alright guys. Let's go.
Alright. Okay. Vay be, hem de İngilizce konuştular. Ben de konuşayım. Come on Şeker. Let's go.
Come here my babies. Alright, I'm coming.
Vay, şu köprüye de bakın. Brooklyn Köprüsü.
Oo, vay be. Hem de Amerika'da gezmek hissedebiliyorum. Hissedebiliyorum. Hissedebiliyorum.
Tamam. Şimdi İngilizce konuşmaya başlayın. Bak bir insan geliyor.
Hello guys.
Hello.
Welcome to the New York.
Hello. We're coming in the Turkey.
Wow, you are a tourist?
Yeah. But we know English.
Oh, this is good. Alright. Come here.
Tamam.
Hop. Oh. Geliyoruz. Hadi bakalım. Hop. Şakirler gezdikten sonra.
Vay be, çok iyi geziydim. Burada gemiler gördüm. Ha, bir gemi görmüştüm. Titanic iki.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi gidelim. Hadi bakalım.
Tamam. Hadi gidiyoruz. Ve gelecek ülke İtalya.